Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağım bir çekilişten bahsedeceğim arkadaşlar. Bu arada bu videoyu telefondan çekmek zorunda kaldım. O yüzden telefondan çekiyorum bu çekilişi. Arkadaşlar Tilki Kitty çekiliş yapacağım. Hatta e, toplulukta da demiştim ki Tilki Kitty çekilişi yapacağım demiştim. Şimdi arkadaşlar Tilki Kitty bebek bu arada, haberiniz olsun. Hani böyle değerlerini yani bebekine göre falan değişiyor o yüzden değerleri. Bebek arkadaşlar, bunu vereceğim. Ee, bunu almak için arkadaşlar ilk öncelikle e, bana abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Ve arkadaşlar e, yaptığım kodum adım şu diye yazıyorsunuz. Eski aboneler sayılmaz. Yeni, yeniden abone olmanız lazım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Yoni'den eğer ki beni takip ederseniz şansınız e, yani adınız üç, üç, iki, üç kere falan yazılacak arkadaşlar. O yüzden kazanma şansınız daha çok olacak. O yüzden takip ederseniz öyle şansınız daha çok çoğalabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir çekilişten başlattım bugün sizlerle. Biraz kısa oldu evet, çünkü başka anlatacağım bir şey yoktu bu çekilişte. Tilkitimiz de gördüğünüz gibi burada bebek çok tatlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bol şanslar.